Kanalın adı da Hoca da. YouTube'u Hoca yazınca Cübbeli Ahmet falan çıkıyor daha şimdilik. Gelen var mı? Var. Olmaz mı?
Bu taraf ya illaki vardır da bu tarafa işte.
Var
Evler çok geç
İşte evler geç.
karşı yolun oraya indiler.
açılıyor. Aynen. Evler daha açılmadı bende ya.
Ev, aynen bende de.
Sol tarafa geldiler. 4 kişi. 4 takım. Oğlum evler açılmadı.
Birlikte oynayalım da.
Şu an.
Benim daha evler yüklenmedi ha. Ha, daha yeni yüklendi.
Benim daha yeni yüklendi. Benim de daha yeni yüklendi.
Tamam bak. İlk önce herkes bu evlerde bir lootlanalım ilk önce.
Sol tarafta adamlar
Tamam. B3'ün bir de D kaç oluyor orası bakayım. D3'ün orada adamlar var olabilir. Dikkat edin.
kasıyor ya çok.
Adam gördüm.
Nereden vurdu onu?
Bitirme bitirme.
Benim içerideymiş adam yani.
Yukarıda. Hüsnü. Burada adam.
Enemies ahead!
Yara,
Bir bomba attım. Düş lan. Güzel. Düştü.
yalnız mıydı o adam?
Yani bayıldı ama yalnız değil. Büyük ihtimal arkadaşlar olabilir. AK'si var.
Sesler geliyor. Sol taraftan, sol taraftan sesler geliyor.
Yolun karşı tarafında geldi.
Geliyor.
Botmuş. Aynen aynen. Bak şeyden çıktı birisi.
AK.
B3'ten adam çıktı. AVM'yi falan almış. Onu kesiyorum şu anda.
O adama denk gelmemek lazım.
Oraya pustu ya o. Güzel. Basıyorum.
Abi.
Aldın mı abi? A
AVM'yi almışlar almışlar. Allah. Pusuya düştük.
Neredeler?
Sarı binanın içindeler.
Marked a location.
Bayağı yedi.
Aa, AVM'li.
A AVM al, AVM'yi al.
Aldım kanki.
Aldın mı?
Aynen.
Çıkma ya buradan. Ne sonra? Bomba attı bayılttı beni. Geliyorum oraya.
Nerede adam?
Dur.
Geliyor, eve basıyor. Eve çıkıyor. Dikkat edin.
Geldi Ahmet. Dur dur dur.
Gel gel dur, bizi koruyun ya.
Ağacın orada lan. Tamam, bittiler herhalde.
Bitmediler daha, bir ses var gibi.
Aldım aldım. Son bir adam ağacın dibindeydi, aldım onu.
Tamam. Beraber ilerleyelim loot'a. Çünkü lootumuz yok şu anda. Eksiyiz yani.
Ses var.
Gelen var.
Ha.
Sese gidelim. Gördüm adamları. Bir bomba sallıyor.
Kaç kişi?
Dur. Gitme gitme gitme. Gördüysen dur. Gitme. Hemen şöyle.
Ya dibinde bomba patlıyor. Nasıl düşmüyorsun sen ya? Diğer binaya geçtiler.
Neredeler?
Şu binadalar.
Enemies ahead!
Gördüm.
Biri bayıldı. Molotof'a. Güzel. Gittiler herhalde. Allah, kendi molotofuma kendimi yaktım ya. Sonunda sıra bana geldi diyecektim ki hiçbir şey kalmamış lootta. Aha, çıkan var. Biri çıktı.
Ne taraftan çıktı?
Basalım.
Dur dur. Gitme gitme dur. Dur gitme. Ne tarafta? Ben hiç göremedim o yüzden.
Şeyde ya, D3'te, D3'ten çıkmış.
He.
Bomba atıyor.
Kaç kişiler?
İki kişi. 3 oldular veya içeriği tekrar doldular.
Abi 556 var mı?
3 oldular. Sis attı. Biri düştüm.
İkincisi düştü.
Gel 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 gel. Başka bir ses aldım gibi yakından.
Ah ya. Düşürdü beni. Bir kişi kaldı ama. Dikkat edin. Arkadaşına gitti. Hiç bombam falan yok. Kiti olan var mı?
Gel bende var gel. Gel hoca buraya bıraktım.
Düşürdüm birini. Tamam öldüler.
Neredeler diğerleri?
Bitti bitti hepsi bitti.
Hepsi öldü mü?
Aha.
Üstümüzde değil mi şu anda?
Solda solda.
Sol üstümüzde.
Yok yok inmesini bekliyorum ya. Gideceğim de.
Karşıda adam var.
Ha.
Kaç kaç kaç. Direkt eve basabilirsin ya, tek kişi büyük ihtimal. Sağdan bas ama sağdan sağdan.
Lan? Cover'dayım. Cover'dayım. Birisi beni alsın.
Tamam. Biten oldu mu? Ah be, Alp bitmiş. Kask yeleği kötü olan kimse alsın gelsin, biz buradayız.
Tamam ben gidiyorum hemen.
Gelenler olabilir, kasmaya başladı. Oldu.
175 yönü.
Aynen. Tabii bize sana mı? Ahmet. Aynen sana.
Yo görmedim.
Biri yedi. Kaçmaya başladı.
Şeydeler yani E tarafında gördüm ben onları. Yani o yönden silah geliyordu sanki. Siz gördünüz mü adam?
280 taraf. 280 tarafında iki kişi gördüm.
Yok gör.
280.
Aynen. İki kişilerde ama üç hala şu anda görüyorum.
İşaret atsanıza.
Enemies ahead!
Bu tarafta.
Gelen var. Tamam. Bunlar bitti.
O zaman 280 tarafı kaldı. İki kişi.
Yok, 3 kişi var şu anda daha.
Bizim ölmüş adam. Ha geliyorlar arabayla.
Gel, arabayla dolaş.
Gördüm. Hem bakalım ne yapacaklar ya. Bir dolansınlar bakalım.
Ağacın arkasına geçti.
Oo, diğeri geldi.
Tamam kim geldi?
Nerede o? Yerde. Tamam, o yılanı gönderdik.
Alan burası zaten.
Tamam, yılan gitti mi?
Bu ikisi kaldı.
Tamam, alan onlara geçti he.
Alanı alırız ya.
Bizim de atak yapmamız lazım.
Görüyor musun? Nerede?
Biri öndeki ağaçta.
Ağacın arkasındalar ya.
Enemies ahead!
Ama alana doğru gitmemiz lazım.
Biri düştü. Ben basıyorum.
Koş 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 koş.
Geliyorum ben.
Bombaladım. Bitti.
Helal.
Elinize sağlık.
Çok iyiydi ya. Senin de eline sağlık ya. Oha. 19 leş.
<laughs> Maşallah.
<laughs> Bende 4 var ya.
Bize alan bırakmadı.
20, 26 kill toplamda.
Ben bir tane vurdum ya.
Güzel. Elinize sağlık. Güzel maçtı. Neyse o zaman bir kapanış yapalım. Atarım bunu büyük ihtimal YouTube'a. Evet, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Neyi?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.